Doğru, doğru.
Siz adaylar için. Üniversite sınavlarından bir gün önce, birkaç gün önce çalışmayın derler uzmanlar. Sizin çalışmalarınız, oradan gireyim. Sizin çalışmalarınız devam ediyor mu? Tamam mı, devam mı? Ne durumda?
Vallahi biz son ana kadar çalışacağız.
Son ana kadar devam.
7 Nisan'da başladık. Adaylar açıklandığı günden bu yana Balıkesir'de sıkmadık el bırakmayacağız, girilmedi kapı bırakmayacağız dedik. Balıkesir'i karış karış dolaştık. Bugün de çok yoğun programımız var. Sabahleyin bir başka kanalda canlı yayın yaptık. Şimdi size geldik. Buradan gittikten sonra da iki tane köy programımız var. Manyas'ta iki tane köy programı yapacağız. Yarın da programımız var. Yoğun bir programımız var. Cumartesi günde konvoyumuz var. Yani biz son ana kadar çalışmaya devam edeceğiz. Seçimleri çok önemli buluyoruz. Yani bu zamana kadar yapılan seçimlerin hepsi önemliydi. Ama 7 Haziran seçimlerini gerçekten Türkiye tarihi açısından çok önemli buluyoruz. O yüzden de bizim gecemizi gündüzümüze katarak çalışmamız gerekiyor. Bütün aday arkadaşlarımızla birlikte Balıkesir'de çalışıyoruz. Birinci sıra adayı da, 8. sıra adayı da arazide. İyi bir sonuç almak için gayret ediyoruz. Halkımızın teveccühü de son derece güzel. Biz önümüzdeki seçimlerde
Nasıl atmosfer? Seçmen artık yavaş yavaş yakınlaştıkça nasıl atmosfer, sahada durum nasıl?
şöyleydi. İlk başladığımızda insanlar biraz ilgisizdi. Zaten diğer partiler hiç yoktu. Biz sahaya indiğimizde, AK Parti teşkilatları olarak sahaya indiğimizde diğer partileri hiç görmüyorduk. Fakat sonrasında AK Parti işte teşkilatları çalıştıkça, milletvekili adayı olarak bir sahada oldukça insanlar ilgi göstermeye başladılar. Hele hele son haftaya girdiğimizde artık tamamıyla iyi bir teveccüh var. Son derece güzel bir teveccüh var. Benim sahadan gördüğüm şey şu: İnşallah AK Parti 7 Haziran seçimlerinde güçlü bir şekilde tekrar iktidara geliyor. Dördüncü kez iktidara geliyor. Biz buna inanıyoruz. Bu bizim kendi yoklamamız. Şimdi bütün anketler yoklama yapıyorlar. Halkı dinliyorlar, halk için yoklama yapıyorlar. Adaylar olarak biz de kendi yoklamamızı yapıyoruz. Bizim yoklamamızda AK Parti iktidar.
Şimdi seçim yasakları sebebiyle anket sonuçlarına hiç girmeyelim.
Ona girmiyoruz zaten.
Evet, ona girmeyelim. Genel hava itibariyle konuşalım. Şimdi toplamda 20 belediye AK Parti'nin Balıkesir'de.
20 belediye var, 15'i AK Parti'nin.
Büyükşehir 15'e, özür diliyorum, 15'e AK Parti'nin Büyükşehir Belediyesi de dahil buna.
15'i AK Parti'nin, evet. Evet, evet.
Şimdi Balıkesir çok önemli bir şehrimiz. Yine en güzide şehirlerimizden memleketimizin. Hem turizm açısından hem de birçok önemli sanayi kolları açısından artık gelişmekte olan demeyelim, gelişmiş bir memleket haline aldı.
Balıkesir'i tanıyorsunuz biraz.
Tabii Balıkesir'i tanıyorum, annemle babam Altınoluk'ta olmaları hasebiyle ve seçmen olması, onlar da Balıkesir seçmeni, sizlerin seçmeni.
Evet. Evet.
Tabii ki Balıkesir'in yıllardır geldiği noktayı da gözlerimizi yakinen görmüş bulunuyoruz. Ben de tanığım bu konuda. 8 milletvekili çıkartacak önümüzdeki dönem.
Hı hı.
Biri de siz olacaksınız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Nedir son durum?
Şimdi şöyle, Balıkesir Türkiye ortalamasını veren bir şehir. Yani Türkiye'de seçimler olduğunda seçim sonuçları 1 puan, 2 puan, 3 puan fark ediyor genel ortalamada. Ama biz Balıkesir'de güçlüyüz. AK Parti olarak güçlüyüz.
Çok da iyi bir çalışma yaptık. Adaylar olarak sahada çalıştık. İnsanlara tek tek ulaştık. Yer sofralarına oturduk, onların yemeklerini yedik, çaylarını içtik, ellerini sıktık, birbirimizle kucaklaştık. Yani Balıkesir'deki atmosferimiz son derece güzeldi. Halkımızın gönlü güzeldi. Biz halkımızın gönlünü fethettiğimize inanıyoruz Balıkesir'de. İnşallah bunun sonucu olarak da biz iyi bir sonuç alacağımızı tahmin ediyoruz. Tabii kesin bir şey söylemek mümkün değil ama biraz önce de söyledim. Halkın bize gösterdiği ilgiden, halkın bize gösterdiği teveccühten biz Balıkesir'de iyi bir sonuçla çıkacağımıza inanıyoruz. 7 Haziran günü geldiğinde inşallah o grafikler yapılırken Balıkesir açısından olumlu şeyler göreceğiz, güzel şeyler göreceğiz. Bizim şu anda 4 milletvekilimiz var.
Hı hı.
Bizim ama asıl AK Parti'nin şu anda 4 milletvekili var.
AK Parti'nin 4 milletvekili var. Toplamda 8 milletvekili çıkartıyor Balıkesir.
Toplamda 8 var. Biz yukarı çekebildiğimiz kadar çekmeye çalışıyoruz. Hem oy oranımızı hem milletvekili sayımızı.
Hı hı.
Bunun gayretiyle çalıştık. Bunun azmiyle çalıştık. İnşallah bunun gayretinin sonucunu da alacağımızı düşünüyoruz.
Hı hı.
Hani şair diyor ya, hedefe varmayan mızrak utansın, biz mızrağı attık. Elimizden geldiğince dediğim gibi çalıştık. Çalışmaya da hala devam ediyoruz. Son ana kadar da çalışacağız.
Hı hı.
Çünkü biz bu seçimi önemli buluyoruz. AK Parti'nin 2002 hemen anlatayım.
Nedir diğer seçimlerden önemi?
2002 yılından bu yana AK Parti bu ülkede çok güzel hizmetler yaptı. Öncelikle bir kere ülkeyi baştan sona mamur etti. Her tarafı bölünmüş otoyollar, havaalanları, şehir hastaneleri, köprüler, yollar, yani inanılmaz derecede hizmet devrimi yaptı. Bir kere bu kazanımların devam etmesi gerekiyor. Bir, iki, özellikle vesayetin geriletilmesi, demokratik ortamın gelişmesi ve Türkiye'nin ileri demokrasiye kavuşması anlamında da çok büyük hizmetler yaptı. Biliyorsunuz AK Parti iktidarda olduğu süre boyunca değişik zaman dilimlerinde vesayet odakları tarafından iktidardan indirilmeye çalışıldı. Vesayet odakları e-muhtıralar yaptılar, gezi eylemlerini yaptılar, 17-25 Aralık operasyonlarını yaptılar. Ama halkımız her defasında AK Parti'ye sahip çıktı. Bu vesayet odaklarının geriletilmesi anlamında da bizim çok büyük hizmetimiz vardır AK Parti olarak. Tabii milletimiz bunları görüyor. Yani bu zamana kadar verilen hizmetleri görüyor. Ama bizim artık bir daha geri dönmememiz lazım. Bir şey daha yaptık. Ülkeyi hiç krize sokmadık. Hiç ekonomik krize girmedi Türkiye. Bakın Avrupa ülkeleri iflas etti. Yunanistan iflas etti, İspanya iflas etti. Birçok Avrupa ülkesi iflas etti ekonomik olarak. Çevremizde her tarafta savaş var. Buna rağmen Türkiye kendi bölgesinde parlayan bir yıldız, yükselen bir yıldız. Bu AK Parti'nin bu ülkeye verdiği hizmetler yüzünden oldu. Biz bunun devam etmesini istiyoruz. Bu güven ve istikrar ortamının devam etmesini istiyoruz. Bu kazanımların devam etmesini istiyoruz. Ayrıca özellikle uluslararası güç odaklarının bölgemizde ciddi oyun planları olduğunu zaten görüyoruz. Birçok ülkeyi karıştırdılar. Türkiye'yi de karıştırmak için sıra bekliyorlar. Türkiye'yi de karıştırmak için uğraşıyorlar. Bakın şu anki seçimlerde özellikle yurt dışından gelen, yurt dışında yayınlanan, uluslararası anlamda takip edilen birçok gazete şu anda hem iktidarımıza saldırıyor, AK Parti'mize saldırıyor, hem liderimize saldırıyor. Sürekli haberleri, olumsuz haberler yapıyorlar.
Bunların derdi bizim ülkemizi karıştırmak. Bunların derdi istikrarımızı bozmak. Bunların derdi bizim güven ortamımıza zarar vermek. Şimdi bu ülkeye 12 yıldan bu yana, 2002 yılından bu yana hizmet etmiş, gecesini gündüzüne katmış bir lider var. Bizim kurucu genel başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Yatıyorlar, kalkıyorlar, onun ismini zikrediyorlar, sürekli ona saldırıyorlar. Başbakanımıza saldırıyorlar, partimize saldırıyorlar. Şimdi HDP bir tarafta, CHP aynı tarafta, MHP aynı tarafta, uluslararası güç odakları aynı tarafta, paralel yapı aynı tarafta. El birliğiyle AK Parti bir tek hedefleri var, AK Parti'yi iktidardan indirmek. Diyorlar ki biz koalisyon yapacağız ve koalisyonla Türkiye'yi yöneteceğiz. Emin olun bunlar koalisyon bile yapamazlar. Çünkü bunlar aynı masa etrafında bile oturamazlar. Ne HDP ile MHP anlaşabilir, ne CHP anlaşabilir. Bunlar aynı masa etrafında oturabilecek partiler değil. Ama hedefleri şu: AK Parti'yi iktidardan indirmek. AK Parti iktidardan indirdikten sonra zaten Türkiye'nin nasıl bir ortama gireceğini biz bile tahmin edemiyoruz şu anda. Özellikle çözüm süreci gibi, barış süreci gibi AK Parti'nin başından beri yürüttüğü ve ülke için çok önemsediği, bölgemiz için çok önemsediği bir proje var. Bu projenin devam etmesi gerekiyor. Eğer AK Parti iktidardan onların hesabıyla, onların matematik hesabıyla indirilirse bu çözüm sürecinde sonuca ulaşması mümkün gözükmüyor. Yani o anlamda ülkemizin bu istikrar ortamının devam etmesi, barış ortamının devam etmesi, huzur ortamının ve güven ortamının devam etmesi ve gelişmeye ve kalkınmaya devam etmesi açısından, çünkü Türkiye'nin sürekli büyümesi gerekiyor artık. Ekonomik olarak da hedeflerimiz var bizim. Biz dünyanın 17. büyük ekonomisiyiz, 10. büyük ekonomisi olmak istiyoruz ve bununla ilgili hedeflerimiz var. O yüzden de sürekli büyümemiz ve gelişmemiz gerekiyor. Yeni krizlere girmememiz gerekiyor. Bütün bunların yapılabilmesi için de AK Parti'nin devam etmesi gerekiyor. AK Parti'nin ülkede sağladığı güven ve istikrar ortamının devam etmesi gerekiyor.
Peki şimdi, evet.
Biz bunu çok önemsiyoruz. Bu anlamda da halkımızdan diyoruz ki 7 Haziran'da lütfen AK Parti'nin yaptığı hizmetleri hatırlayın ve oyunuzu AK Parti'ye verin diyoruz. Tabii anket sonuçları ve şeyler çok AK Parti'yi iyi gösteriyor.
Şimdi
Onu görüyoruz zaten.
peki. Şimdi basın ilan kurumu geçmişiniz var.
Evet.
Gazeteci meslektaşımız idiniz, öyle diyelim, aday olmadan önce, milletvekili aday olmadan önce.
Evet, evet, doğru. Doğru. Doğru.
Ben şunu öğrenmek istiyorum. Şimdi 7 Haziran genel seçimleri Türkiye için çok önemli. Çok önemli bir dönemecin aşılması demek aynı zamanda, yani bir genel seçimin dışında. Dış basından bahsettiniz. Ben oradan devam etmek istiyorum. Şimdi bu dış basının, uluslararası kamuoyunun Türkiye'deki genel seçimlere hep bir ilgisi, alakası vardır ama bu seçimlerde siz de az önce de ifade ettiğiniz gibi, değindiğiniz gibi fazlasıyla bir ilgi alaka görmekteyiz. Özellikle de BBC gibi kanalların, New York Times'ın yazılarıyla tahkir edici Türkiye'yi ve Türkiye Cumhurbaşkanı'nı tahkir edici yazılarıyla tıpkı geçmiş yıllarda olduğu gibi, ama bu senede BBC başta olmak üzere diğer haber kanalları dış kaynaklı Londra'dan ziyade Diyarbakır kaynaklı yayın yapmakta ve canlı yayınlarını, canlı yayın arabaları 24 saat çalışmakta.
BBC, New York Times, The Guardian, The Economist hepsi şu anda saldırıyorlar tabii.
Siz bunu neye bağlıyorsunuz?
Bir gazeteci olarak soruyorum, eski bir gazeteci olarak.
Şimdi tabii hem gazeteci olarak cevap vereyim hem bir siyasetçi olarak cevap vereyim. Şimdi öncelikle bu saldırılar ülkemize yeni değil. Geçtiğimiz günlerde bir gazetenin haberi vardı. Yan yana koymuşlar. Menderes döneminde atılan başlık, Özal döneminde atılan başlık ve şu anda Tayyip Erdoğan, Sayın Recep Tayyip Erdoğan döneminde atılan başlıklar birbirine o kadar benziyor ki. İşleri güçleri bu ülke ne zaman büyümeye başlasa, ne zaman istikrar ortamına kavuşsa, ne zaman gelişmeye ve kalkınmaya başlasa birileri bundan rahatsız oluyor. Çünkü onlar zayıf ülke istiyor. Onlar karşılarına dikilemeyecek, kendini yönetemeyecek, ayakları üzerinde duramayacak ülke istiyorlar. O zaman da saldırıya geçiyorlar. Mesela 2 gün önce New York Times'ın benzer bir saldırısı vardı. The Guardian'ın benzer bir saldırısı vardı, Erdoğan'ı devirmek lazım diye. Yine The Economist'in açıklaması vardı. Yeni anayasayı Erdoğan'ın olmadığı birilerinin yapmasını istiyorlar. Niye? Yani Erdoğan bu milletin içerisinden çıkan, bu milletin evladı değil mi? Bu ülkeyi 12 yıl boyunca büyüten, gecesini gündüzüne katan birisi değil mi? Bunların amaçları başka. Bunların amaçları kendini yönetemeyen, kendi içerisinde sıkıntılar yaşayan, karışıklıklar yaşayan bir Türkiye istiyorlar. Diyarbakır vurgunuz çok önemli. Neden Diyarbakır'dan yapıyorsun bu yayını? Çünkü bütün seçim HDP üzerinden kurgulanmış.
Evet.
Bütün seçim matematik hesaplar üzerinden HDP'nin meclise girmesi üzerinden vurgulanmış.
Ne zaman BBC'yi açsanız ben bir gazeteci olarak takip etmek durumunda kalıyorum. Ne zaman açsam, bu bir tesadüf mü diyorum acaba? Ne zaman açsam Diyarbakır'dan canlı.
Hayır, tesadüf değil. Bu bir proje.
<laughs> Bu bir proje. Yani tesadüf olabilir mi diye soruyorum kendime, hani iyi niyetli olarak.
Bu bir proje tabii. Yani evet, evet. Bu bir proje ve amaç da belli. Amaç AK Parti iktidarını devirmek. Bir şekilde devirmek. Ama inşallah bunların gücü yetmeyecek. Çünkü bu millet ne zaman zorluğa girdiyse, ne zaman sıkıntıya düştüyse ferasetini ve basiretini kullanarak her zaman bu zorlukların üzerine gelmesini bilmiştir. Bakın arka arkaya operasyonlar yapıldı. Gezi eylemlerinde de 17-25 Aralık eylemlerinde de ne kadar sahip çıktı kendi iktidarına, kendi oyuna sahip çıktı. Kendi partisine sahip çıktı. Milletten tarafa olan, millete hizmet eden, bu zamana kadar millet için çalışan AK Parti kadrolarına sahip çıktı. Bundan sonra da sahip çıkacaktır. Biz buna inanıyoruz. Bu tip matematik hesaplarını tutma ihtimali yok. Özellikle bu toplum mühendisliği çalışmaları, Batı kaynaklı, Batı istihbarat örgütleri kaynaklı bu toplum mühendisliği çalışmalarının artık toplum nezdinde itibarı yok. Toplum nezdinde karşılığı yok. Bizim milletimiz inşallah bu zor seçimde de, 7 Haziran'da gireceğimiz bu seçimde de ferasetini kullanacak, basiretini kullanacak ve AK Parti'yi güçlü bir şekilde tekrar iktidara taşıyacak. Biz buna inanıyoruz. Yani önümüzdeki dönemde hayal kuranlar, koalisyon hayali kuranlar, Türkiye'yi karıştırma hayali kuranlar ve bu ülke için olumsuz senaryolar çizenler, ben size biraz halk tabiriyle söyleyeyim, avuçlarını yalayacaklar.
Peki şimdi sadece uluslararası kamuoyu mudur? HDP'den konuşuyoruz madem, oradan devam edelim.
Türkiye'de de yani memleketimizde de destek atan, HDP destek olan, destek atan bir kısım medya var.
Tabii, evet. Çok güzel. Var.
Peki bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle de bazı konularda sempatik gösterilmeye çalışılması, işte saz çalması, türkü söylemesi.
Çiçek adam falan diyorlar. Evet.
Aslında bir elinde batıda saz var ama bir elinde doğuda bir Kalaşnikov var. Yani bu bariz gün ışığı gibi ortada olan bir şey.
Kalaşnikov var. Evet.
Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bu çok güzel bir soru. Öncelikle biz Türkiye'de yaşıyoruz ve Türkiye'de daha önce HDP'nin ve HDP'nin daha önceki partilerinin HDP'nin aynı şemsiyeyi taşıyan fakat isimleri aynı halk kitlesini taşıyan içerisinde ama isimleri farklı olan bu partilerin Türkiye'de neler yaptığını biz biliyoruz. Kimlerden emir aldığı, kimlerle ilişkileri olduğunu Türk kamuoyu biliyor. 6-7 Ekim Kobani olaylarını unutmayalım. 6-7 Ekim Kobani olaylarında sokaklara çıkın dediler, 50 kişi öldü.
Evet. Az önce yayınladık bandını.
Yani evet, yani şimdi sizin bir elinizde silah olacak, bir elinizde çiçek olacak, bir elinizde bağlama olacak ve tam bir algı operasyonu yapacaksınız.
Bir elinizde bağlama olacak.
Bu özgürlük savaşçısı olarak Che Guevara gibi bir
Cihangir ve Nişantaşı'ya doğru.
evet, aynen öyle. Yeni bir idol yaratacaksınız, idol oluşturmaya çalışacaksınız. Şimdi bakın, Batı'nın en fazla yaptığı şey algı operasyonu. Özellikle son dönemde, Gezi'de de bunu yaptılar. Son dönemde sürekli bunun üzerinden çalışıyorlar. Birçok ülkeyi algı operasyonları üzerinden karıştırdılar. Artık HDP üzerinden de olsa, başka yapılar üzerinden de yapılmaya çalışılsa da Türk devleti, devletimiz güçlü. Devletimiz bundan sonraki dönemde bu tip operasyonlara izin vermeyecek. Bu tip algı operasyonlarına kesinlikle izin vermeyecek. Bir de HDP'nin zaten kimle ilişkili olduğunu bu millet biliyor. Yani bunun çok fazla tartışılacak, konuşulacak yeri de yok.
Peki.
Sandığa da bunu ben yansıyacağını düşünüyorum.
Sayın Can Bey, bitirmiyoruz, devam edeceğiz.
Evet.
Sadece bitiriyoruz peki. O halde son cümlelerinizi alalım. Araya gitmemiz gerekiyor.
Ben şunu söylemek istiyorum.
Son cümlelerinizi alalım.
Yani ben bunun HDP'nin bir şekilde sandığa takılacağını ve barajı geçemeyeceğini düşünüyorum. Çünkü HDP birilerinin gösterdiği gibi böyle işte bir elinde saz, bir elinde çiçek olan bir parti değil. Burada 6-7 Ekim Kobani olayları bunun en canlı örneğidir. Milletimiz de bunu görüyor. 7 Haziran seçimlerinde baraja takılacağını ben düşünüyorum. Ve ayrıca halkımızın 7 Haziran seçimlerinde sandığa giderek bu millete gecesini gündüzüne katarak hizmet eden Recep Tayyip Erdoğan'a, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na ve AK Parti kadrolarına sahip çıkacağını, güvenini tazeleyeceğini ve güçlü bir şekilde iktidara taşıyacağına inanıyoruz.
Ahmet Davutoğlu.
Biz 7 Haziran'da inşallah el birliğiyle bütün Türkiye olarak ve biz de yerelde Balıkesir olarak AK Parti bayramını, AK Parti'nin iktidar bayramını, dördüncü kez iktidar bayramını el birliğiyle kutlayacağız inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. AK Parti Balıkesir Milletvekili adayı Mustafa Canbey'di konuğumuz.
Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Allah yolunuzu açık etsin.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Allah mahcup etmesin diyelim.
Amin, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Artık sandığa 2 gün kala AK Parti'nin çalışmalarını sorduk. Kendisinin bireysel çalışmalarını öğrendik.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz yayına katkınız için.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Estağfurullah.